Adalet çığlığı devam etmekte adliye önünde. Annenin beş yüz yetmiş beş gündür adalet çığlığı on beş soruşturma ile susturulmaya çalışıldı şimdiye kadar. Bu soruşturmaların bir kısmı davalara dönüştü. Evet, bugün bir tane dur- soruşturmanın da duruşması yapılacak. Ee, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun şikayeti üzerine bugün bir yargılama yapılacak aile hakkında. Ee, beş yüz yetmiş beş gündür sesini yükseltmeye çalışırken on beş soruşturmaya maruz kalması aslında e, Türkiye'deki uygulanan hukuk sisteminin ne kadar da ara-, araçsallaştırıldığı, e, ve ne kadar da zapturapt altına almaya çalışıldığı, e, gerçeğini tekrardan toplum önüne koymuş oldu. E, ailenin buradaki, e, adalet arayışı dört buçuk yıldır da devam etmekte. Hastanede katledilen insanlarla ilgili yürütülen soruşturmanın bu kadar uzun sü-, sürülmesi zaten kamuoyunca da bilinmektedir. Ee, soruşturmanın etkin ve yetkin bir şekilde yürütülmediği, tam tersi burada bir müdahalenin olduğu, bu müdahale neticesinde dört buçuk yıldır daha iddianameye dönüşmeyen bir soruşturma ile ailenin de buradaki adalet nöbetiyle de, e, yapılan on beş, e, soruşturma, e, ile susturulmaya ve engellenmeye çalıştığını bir kez daha görmüş olduk. Bugün, e, adalet mücadelemizi, e, Asliye Ceza Mahkeme salonlarında yürüteceğiz. Aileye açılan, e, bu davada tekrardan adalet mücadelemizi en yüksek düzeyde aileyi temsil ederek ortaya koyacağız.
Çira şopî wî kuşkî xelo nakevin, çira şopî wî köpekî nakevin. Çira şopî wî panterî nakevin. Aylak bela kir. Aylak bela kir. Têne bismê me dikişîne. Hûn jî hikûmet hûn jî dewlet e. Qar wê dewlet.